Arkadaşlar merhaba ya. Sizinle bir Minecraft oyunu karşınızdayım ya. Bugün abi ne yapacağız? Neyse elmas uyu yap. Ta uyu uyu. Hadi elmas uyuyacağız abi. Sabah olsun. Her şeye yavaş yavaş başlayacağız abi. Şimdi benim üstümde abi çok bir şey yok zaten. Mesai yer dursun. Taşlar dursun. Tamam. Arkadaşlar peki bu bölümde ne yapacağız abi? Yeni maden armatürüne koyacağım abi. Ama yatak açsam mı ya? Vay ben yatak ayayım ya. Ben, ben gidiyorum. Ya bu arada diğer sen de uyu. Arkadaşlar maceramız başlasın abi. Dayı. Da bir dakika. Ama işte George'unu ben sana söyleyeceğim. Adayar sadece yanına biraz yemek alacağım. Biraz gitmeden önce. Abi kendime bir yatak yapıp orayı deli jandarmanın noktası yapacağım. Suda bir tane daha yatak yapayım. Onu yan şeyde taşıyacağım. Ha, ayar yanlış. Abi biraz da yemek alayım. Tamam. Fazlasıyla yeter ya. Hadi istekleri nasıl başa çıkacaksınız diye sorarsanız bilmiyorum. Doğaçlama uyanacağım. Hadi bu arada ciddiyim. İsteklerin, istekleri nasıl başa çıkacağımı bilmiyorum. Tutay. Tonum versene bana ya.
Ölmem aynı zaten deri doğacağım da bir köy falan buyursam. Öyle bir ihtimal de var. Ölürsem deri canlanabileceğim abi. Ama yine de tonum to, e, evin etraflarını doyasma çok fazla. Evin içinde oy. Çünkü ben şimdi tonum istersen falan direkt tonum verebilirsin bana. Sen madende falan tut istersen bir şeyler yap. İnme, maden vardı ya. Abi tek gitmediğim yer zaten burası. Abi yani burada ne var yemin edebilirim ki. Bir annet dediğimiz yol mu diye düşündüm ama. Abi şöyle yan yan gideceğiz. Hatta bu ben bir yere tam şuraya böyle bir konum ayarlayacağım. Tamam abi. Burası zaten ufak bir yerden dönülmüş saat dönmemiz yer. What?
Ama tarla parçası çok daha düz devam ediyor. Yeni bir yer buldum. O burası ada mı tam emin değilim.
Burası ada değil. Biz de buradan geldik.
Ya buradan değmedi. Şuradan değdi. Büyük hatırladın mı?
Aa.
Ama hiç bu yöne doğru gitmemiştik.
Abi kaybetsen bir ne olacak? Yerine ne var önemli?
Za para yağmış buraya.
Kar var ki şu.
Kaç şu şöyle bir şey var. Dur alt tarafta hassas.
Aman.
Ya abi tövbe işte deri dönmesi var eve. Buradan bir tane. What?
Abi kar ayamazsın. Kar aymak için büyüyor kalmaya ihtiyacın var.
O hayattan ne işe yarıyorsa.
Su buzu da ayamazsın.
Bunun üstüne sıkarsam ne diyor?
Abi ama buzda daha hızlı kasıyor gidebiliyor.
Ne?
Ne? Kar.
What?
Kardan köy.
Za.
Abi hemen efsane köy. Oha bu suyla köy müydü? Abi köye bak köye bak.
Uuu eve bunların ev daha taytayı.
İlk de o. Niye? Neyse ya gir. Gir abi. Gir. Geri zırh buldum. Yok.
O bu ev yer taytayı ya. Bu ev yer çok taytayı.
Buna falan hoşuma gitti. Buradan, buradan bir elmas.
Bana bu köy daha iyi.
Aa, dur bir köye bak. Aman boş ver köyü kaz. Ama pusuyor. Pusuyor da istiyor.
Aa, ne?
Harita masası.
Mayın.
Ne işe yarıyorsa ama olsun.
Acaba bu köyde mi bulsak ya?
Abi evin üst katta çık.
Çok yok.
Ama gelmiyor istemiyor.
Anlamadım ki.
Şöyle bir
Onlara diyeceğim.
Abi bakacağım çok heyecanlıyım.
Doyayım.
Bu evin kesin.
Hadi be elmas bir şey. Bir şey vurdu.
Abi su.
Evet bana bir şey vurdu. Ne vurdu? Olmasın benim.
Boyanmaz. Boyanmaz.
Bir şey vurdu da benim canım tatlı. Abi bu köy büyük. Bu köy büyük.
Tek oyuncu yerde işte boyu kırıyor.
Abi yatak yok. Evden noktamı yani işte buraya ayarladım. Ya bu köy daha iyi.
İyi oldu zaten kırk
Ya bu köy daha iyi.
Ne?
Bu köy yerleşmemiz lazım.
Aa, aa, Ama bak dokun. Buradan ikisini yapabiliyoruz.
Ama burada
Buraya yerleşmeyiz ama okula işler nasıl götüreceğiz?
Ha, buraya turumuzsuz da. Bence burası bizim yan köyümüz olsun.
Kaybetme. Nerede bu?
Ben tonuna batarım. Daha çok ev var. Daha çok ev var. Hepsine bakmam lazım.
Merak ettim. Bu yapmıyorsun evin kapıyı kıracak. Burada sakın köy yeri.
Ölmüş bir tane.
Burada köy yeri yok etme. Burada köylerden teklif alıyoruz.
Mesela burada
Yemek mi? Oha, burada nasıl yemek yetiştiriyor?
neden teklif verdim?
Aa, sandık.
Hatta kapı yerini açık bırakayım baktığımız ev yerini.
Aa, dur buna köy. Ha, dur.
Kapısını açık bırakmışsınız.
Evet.
Abi bu evler çok büyük ya. Çok fazla ev var.
Sulu içe hiç girmedik. Ama su artık artık orası değil. Hayır, orada değil ya. Tamam, burası oraya değil. Bu, bu, bu ev.
Ya git uyu.
Baksana.
Ya çık yukarı. Ada yap. Şimdi ev, arkadaşlarım sorup eve abi bu boyamaya falan geliyor. Ada yap. Şu hepsi yapacağız. Şu yeri aynı bırakacağız. Biz orada hayatımızı biraz daha böyle eskiye çevireceğiz. Nasıl diyeyim size? Aa, yavaş yavaş toparlanmaya başlıyoruz abi. Sonra bu söyleyeceğiz. Hadi Tutay. Şu saati durdurayım. Hatta ben var ya. Zombi seni var ya. Zombi seni var ya. Seni var ya. Ta doyem dirmiş.
Bir dakika Tutay eve doyayım demiş. Başka bir yere gitmem lazım. Uyuyamıyorum.
Ay seni izleyeceğim. Seninki daha güzel. Evet, şu köye. Kendi yatağın var ya, unuttun mu?
Ya canavar var orada, canavar. Doyam olduğu için uyuyamıyorum. Tamam.
Yatağın.
Şimdi abi.
Abi boş.
Tüm zombiler ayarım vermiş.
Sonra burada nasıl uyuyor? Burada bir kere güneş yok. Asıl bak.
Toyu, to, toyu tor tuttun beni. Patates.
Aa, bayağı bir şey var burada. Kar topuna ay. Kar sahası.
İşe yaramaz ya. Evet, bunlar tartopunu nasıl aymış?
Ekmeği var. Bilmiyorum. Bunlar kendileri yapar ya ki. O.
Bunların büyüsü falan olmasın.
Bence bunların birinde büyük kazma var ama birinin evinde. Abi şu tohumu ay. Pancar tohumu.
Pancar tohumu işe yaramıyor. Mavi yatak var. Şimdi bunun tapusu açıldı. Şunlara bakmadık.
Bu yok. Abi buraya mı indireceğiz? Buradan geldik zaten.
Şimdi şu iki eve baktık.
Şuna baktın mı?
Şuna bakmadık.
Hayır şu arka.
Aynen onu ben de dedim zaten.
Aa. Buna bak.
Tapusu açıldı.
Böyle baktık. Abi köylülere bak bir de.
Hatta yer taza satıyor.
Nasıl?
Hep zümrütü satıyor. Bizim zümrütümüz var mı?
Ama onları nasıl elde edebileceğimi ben biliyorum.
La bat bat hep zümrüt. Ta tavşan eti.
Hı.
Var mı kardeşim?
Abi onun arkasına bakacak mı?
Tüm toya bakmışız.
Su.
O daha emin, ben ondan bir tam olarak emin değilim ama.
Ama burada ev varmış.
Bak daha iki tane. O, abi o da ev.
Ama madeni moca. Bir dakika ne? Aya.
Bak şunun arka kapı.
Şuna da bakmadı. Da bakmasız. Töme, töye battat. Şimdi şu doyemi indireyim.
Goyam.
Doyem abi.
Neredesin Goyam abi? Hadi.
Merhaba Doyem abi. Merhaba Doyem abi. Merhaba.
Abi bu eme vurmazsa o sana bir şey yapmaz.
Bu kadar yeterli mi?
Yo bir, bir daha çık, bir daha çık. Bak. Goyam, Goyam'da neden Barta'ya vurmuyor? Barta daha fazla.
Baltaya vurayım.
Köyün koruyucusunu yok ediyor.
Köyün koruyucusu Doyem mi?
Hı hı.
Ama inisi de yiyor.
Ama hiçbir köye vurmazsam. Yuh, bunlar kadar canlı bu Goyam.
Doyem'in hayvan gibi canı var ya.
Hayır bak bunun iki tane daha var üstünde. Oh.
Oh be. Demir Türkçesi verdi.
Demir Beş tane.
Düzey.
Senin zehrin yok.
Şimdi yavaş yavaş evi bulmam lazım.
Ev nerede? Su köye bak ne yapıyor?
Ya tutar. Şimdi bizim ev... Yok evini var ya ben senin. Evin tonumu neredeydi? Sen neredesin? Ne? Tamam. Burası dokuz yüz altmış üçteydi. Biliyorum nerede olduğunu.
Adayar söyle eve.
Neredesin?
yedi yüz otuz altı.
Biz beş yüz üç. Ben evin içindeyim.
Diyorum tutayasaydı. Adayar ben bu toya yavaş yavaş böyle şey yaparım ya değdit.
Bay bay.
Değdim.
Tabii.
Ha değdim eve.
Abi.
Evde olmak ne düzey.
Bir gelsene bak benim tavuğa acımaksızıyım.
Tay şimdi şu yeni buydutlar, buydutların düzeylikleri. Şunu toyayım. Suya ne işe yarıyor çözemedim.
Şey bir versene.
Ay. İksir tezgahını toyayım. Ama bu yetmeyecek ya. Tay.
Efendim.
Hatta.
Abi bizim yemek saatimiz var.
Vari değil, şey değil. Abi ya. Abi burada sandık.
Abi ben sandık yapacağım.
Ben yapacağım Tutay, sen say.
Abi sen yapana kadar ben daha yapacağım.
Abi demir tüçesini. Hatta şurada mı yoksa?
Abi yine alsam bak.
Ta demir tüçemiz nerede? Demir tüçemiz. Aa burada ham demir, ham altın.
Ya bakın abi sandığı.
Tadı hocam. Tavşan etini koyayım.
Abi ben yapayım abi. Abi ne yapacağım?
Şeker kamışından dursun üstümde. Deriyi koyayım. Çürük eti koyayım. Şu yumurta esansımı deneyeceğim. Onların tavuk oydu.
Abi ben keseceğim.
Kesme. Ver bunu da ara koyayım.
Abi ben size bak. Ben
Tutay, tavuğun ölmediğinden emin misin? Öldü tavuk. Tavuk öldü.
böyle de.
Kimse. Yine intihar etti sanırım. Aa burada. Lan tavuk.
Bak öyle gel.
Hadi uyuyat. Arkadaşlar. Abi yer çok güzel bir bölüm oldu abi. Yeni toy buydut. Toyu sömürdük. İksir yapmam için derken her şeyi buydut abi. Çok güzel bir bölüm oldu. Haydi görüşürüz.
Abi.